Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ilk defa 2014 yılında yaptığım Aeropress filtre denemelerinden sonra Hario V60 ya da konik yapıdaki filtreler için üretilmiş kağıt filtreleri hep beraber karşılaştıracağız ve sonuca bakacağız. Hangisi daha iyi göreceğiz. Bugün elimizde orijinal Hario filtreleri var. Bol poşet diye geçebilir. Piyasada en çok bulunan kağıt filtre. 40'lı versiyonu var. Bunun farkı bir kulakçığı yok ve yapısı birazcık daha farklı. Gene Hario'nun üretimi. Bir diğeri İspanyol Sibarist'in hızlı versiyon konik yapıdaki dripper filtresi. Bu filtre çok enteresan. Su üstünde hiç durmuyor gibi, inanılmaz hızlı akıyor. Bunun hakkında da konuşacağız. Sonraki 5 filtremiz ise Cafec'in filtreleri. Bunları hızlıca edindim. Geleneksel versiyon abaka denilen organik bir materyalden yapılan bir filtre. Organik ve doğayı daha fazla koruduğunu iddia ediyor. Bir de gene Cafec'in roast profile yani kavurma profili ile adlandırdığı dark, medium ya da light dediği 3 adet kağıt filtre. Bunlar daha çok uzak doğudaki kavurma dereceleriyle alakalı olarak filtreyi değiştirip farklı şeyleri ön plana çıkardığını iddia ediyor. Bugün bunların hepsini herhangi bir döküş tekniği, demleme oranı ya da diğer değişkenleri ortadan kaldırarak sadece kağıdın etkisini göreceğimiz şekilde bir test yapacağız. Testten hızlıca bahsetmek istiyorum. Test için Hario'nun immersion yani bekletme tipi bir konik yapıdaki dripper'ını kullanacağız. Bunu kullanmamın sebebi her kağıt filtrenin kendine özel bir profili, kendine özel bir öğütme boyutu olacak ve tekniği olması gerekiyor. Ama ne yazık ki bu kadar kısa videoda bunların hepsinin ya da bu kadar kısa sürede bunların hepsinin tekniğini çıkartıp bu buna göre daha iyi, şu şundan daha kötü gibi yapmam benim için çok mantıklı ya da söz konusu değildi. Bugün ne yapacağız? Aynı kahve su oranı, aynı su sıcaklığı, aynı öğütme boyutu ve aynı bekleme süresinden sonra toplam akışın ne zaman biteceğini göreceğiz ve TDS'lerini hesaplayacağız. Yani ne kadar kahveyi çözebildiğini hesaplayacağız. Tat birazcık subjektif olduğu için bu bundan daha iyi, bu bundan kötü diye tadıp bakmayacağım, yorumlamayacağım. Sadece filtrelerin bardağa bilimsel olarak nasıl etki ettiğini inceleyeceğiz. Tat ya da teknik değiştirerek bu kağıtların bazı özelliklerini ön plana çıkarmak tamamen bizim elimizde. O yüzden tamamen kağıdın kendisine odaklanacağız. Öncelikle en çok bilinen, en çok kullandığımız bizim zaten Hario filtremiz. Bu filtreyi uzun yıllardır hepimiz kullanıyoruz. Bazıları memnun, bazıları değil. Ama piyasada en ulaşılabilir, en makul fiyatlı olan filtre bu. Birazcık pahalı olan versiyonu ise 40'lı versiyonu nispeten daha pahalı, gene ulaşılabilir ve ekonomik bir çözüm sunuyor. Birazcık daha farklı bir teknikle demlemeniz gerekiyor. Bunların arasında en pahalı olan muhtemelen Sibarist. Bunu 25 adet filtresi için 95 TL ödeyerek satın aldım. Bir fincan kahveye vurduğunuzda tek kullanımlık bir filtre için birazcık pahalı bir satın alım oldu. Bakacağız buna gerçekten değiyor mu, değmiyor mu? Tabii ki bir video ile karar vermek zor ama en azından bir fikir oluşturacağız. Diğerleri hakkında, Cafec'in filtreleri hakkında bir fiyat olarak bir fikrim yok. Sadece bunlar bana test etmem için geldi. Bugün bunları teste sokup karşılaştırmalı olarak bu 8 filtrenin ne yaptığına bakacağız. Demleme kısmında canınızın sıkılmaması için çok hızlı şekilde geçeceğim ama kabaca şunu yapacağız. 12 gram kahve, 200 gram su, 2 dakika demleme süresi ve 2 dakikadan sonra hazneyi açacağım ve kahve damlamaya başlayacak. Toplam damlamanın ne zaman bittiğini not edeceğiz. Hepsi için bir toplam demleme süresi ve sonucunda da çözülmüş madde miktarına bakacağız. Ne kadar çok şeyi çözebiliyorlar ya da ne kadar az şey çözebiliyorlar, bu kağıtların hepsini birazdan bulacağız. Evet arkadaşlar, tüm demlemelerimiz bitti. Şimdi ekranda da süreleri gördünüz. Gene videonun sonuna ve açıklamaları da hangi filtrenin kaç saniyede ya da kaç dakikada tamamlandığını yazacağım. Şimdi sıra geldi en önemli noktaya. Bu filtreler bu kahvelerin ne kadarını çözebildi? Bunun için de refraktometremizi kullanacağız. Eğer refraktometrenin ne olduğunu bilmiyorsanız kartlardan şuradan ya da şuradan refraktometre ile alakalı yaptığım videoya gidebilirsiniz.
İlk set zaten çoktan soğumuştu. İlk sette normal Hario, 40'lı ve Cafec'in geleneksel filtresini değerlendirmiştik. Şimdi hemen bunların TDS'lerine bakalım. Yine aynı sırada aldım. İlk önce Hario'nun değerine bakacağız. Bu demlemenin TDS'i 0,91, yani her 100 gram bu kahvede 0,9 gram kahve çözünmüş demek. Biraz düşük ama sonuçta bu bir değerlendirme, tatmayacağız. O yüzden problem yok. Hemen ikinci kahvemize geçelim.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, bu kadar filtre denedik. Sonuçları da paylaştım. Umarım sizin için iyi bir video olmuştur. Güzel bir karşılaştırma olmuştur. TDS'ler birazcık düşük çıktı ama problem yok. Hepsinde düşük oldu. Bazı filtreler bence daha ön plana çıktı. Bazıları daha arka planda kaldı. Dediğim gibi bu test başlı başına geçerli bir test olmayabilir. Önemli olan bardakta ne hissettiğimiz ve o kağıdı nasıl manipüle edebildiğimiz. Ancak filtreler arasında bariz bir fark olduğu açık şekilde belli oldu. En azından bazı kısımlarda. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.